Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün Yılmaz abimle bir tane daha kapışma. PES 21 kapışma için çalışmadığı için buradan yapıyoruz. Evet. ilk önce takımımızı kuralım geliyoruz. Evet arkadaşlar. Takımımızı kurduk. San Siro'dayız. da harika. Ve şunu maça geçirelim. Evet arkadaşlar, e, Pesiko rekabetinde muhteşem bir ma maç izleyeceğinize inanıyorum. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Oha hocam. Ne yok sen ne pislik bir insan. Puh. Ha ya, ya. Ee, Vur. Bom. Orada taşta ya aynen taşta yine çarptı. Sevindi çünkü. Nova Sana güveniyorum. No. Hadi Nova Yapıyor ortasını. Bu kafayı. Hadi be. Noyer mükemmel ortalar kesiyor. Artık bundan sonra bütün kornerler Noyer kullanacak. Baba top. Hı. Al onu. Yes. Kaç da kaç? Sen kaç, kadar. Yama abi. Bu bir alacak. Tersten aynı aynı giymiş, değil mi? Hayır. Tersten oyuncular aynı Hı. giymiş Evet, senin de bak. Hani Noel de benziyor. Gel, gel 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 gel. Ya. Al onu. Al onu. Ya be. Evet, koyumuzu atıyoruz ve şimdi kaya otobüs çekiyoruz tabi bile şaka yapıyorum defanslı ya otobüs çekiyorum sadece oy hocam arkadan vurdu ver ona. tamam alacaksın madem geri vereceksin neden alıyorsun Brown no This a really counting on any straight passes in midfield. We're talking seconds from interception to go the back of the net. It's counter attacking Barcelona Yeah. There's not much doubt that this will be played into the penalty area. Çok iyi ya. Oo! Oh. Noaya çok iyi ortalar yapıyor. Noaya ve gayet iyi ortalar yapıyor. Eee. Of. Ya piki bir ikram yapsana ya. Ver. Ver it's a style that requires precision koçum Ver şunu and Messi. Dünkü Hala arkadaşlar ben Messi sevmiyorum. Ya, tamam. Alaba, Alaba. Bon. Hocam onlar çıktı. çok puan Hadi ne o ya? orta yapan <laughs> sensin. <olursansın. gülüyor> çekiyor ortasını. Bu kafayı ya. Of. Ya ama ne o Yine as. Ya kutu ya. Ben senin. Ne ya ne o Nasıl yapıyordu ya? Ya ne o ya? Nasıl ist yapıyordu ya? Of. Roberto. Roberto drives it forward. Barcelona couldn't do a whole lot with it there. They could do a good shot that's in their passing. are a Racket inch. Jordi Alba. Ya Coutinho Bala bak bala bak Ben atsam kaçırırdım Ya 7 kere gel Adam bir kere gelsin gol olsun Oh ilahe adalet Evet <laughs> Barcelona. Get sold, Ayak dışı pas olmaz. Tamam. Tamam. Yav, ya ya yalan da olsun. Hadi sen so, futbolcu olmaz aslanım. Sen futbolcu olmaz. Tamam. <tüş> tamam Hadi. Sen futbolcu olmaz aslanım. The it's Cutinia. Wall's loose. Who's getting there? Yeah, he was under pressure to get that exactly right, and he couldn't even think of the consequences. It was instinctive and rock solid. Oh, from a He's left his man. I deny. Вох! Ну, он идет. О, он на вечер мне мог помочь. Я кафе вордо, да. Кафе вордо, Evet arkadaşlar <laughs> Messi'nin ve Suarez'in balı golüyle ilk yarı iki iki yarı bir de kapatıyoruz. acaba ikinci yarıda ne olacak? Hola. Hola. Allah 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 <gülüyor> Hocam. I <laughs> think Ben bunu Hadi saçma sapan bir yere at. ya. Ver şunu Messi. Süre. Süreden geçer misin kanka sen? Lan! Klasik pes. Oha. Bu ne? Hocam o tekme atıyor ya. Satılmış hakem. ki as çarpıyor Öl o, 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 yo oh, Dik. <laughs> pikenin karşısında kafayla pas atmaya çalışıyor <gülüyor> <gülüyor> ben malım Bir Onu her an alır. Ver şunu, ver şunu, ver şunu, ver ver şunu, ver. <laughs> Ankara alyansı çok güzel yani yenerdim de oha ama hocam full yapıyor evi kilolu çocuğumuz ya ben tamam Hala iyi bir tane şurada yok ya. En çok hata da ben yapıyorum. Yo, şu yanlış kuşa bastım ya. Oh bir yazılan çıktı be. Hadi babam. <laughs> <laughs> Çok iyisin hakem Hadi dembele Hadi zembele. Klasik pes. Klasik yani pes hakemleri. Hepsi satılmış. Oha ama ya. Bizim takımdaki herkes küçücük ya. Evet. Bravo. Noja. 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 No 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 noja, no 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 Hocam, ne oluyor? no önünde düştü ya. Boy! Eski takımın avcum Son Son dakikada atmışız Tamam bütün kale otobüs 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 Hadi hadi arkadaşlar hadi bas Bas çekiyoruz kaleye Benim ingiliz bu kadar Aa, Tamam Hadi. Hadi yılın comeback'i. Yılın comeback'i. Yılın comeback'i. Yılın balı. Yılın balı. Bal bal. Aa bir tane daha comeback geliyor. Ve son dakikada attığımız iki golle el elpesi koyu galibiyetle kapatıyoruz Hadi. arkadaşlar. Tamam. Tamam.